Sevgili arkadaşlar, biz Almanya Duisburg şehrinde kalıyoruz ve buradan tüm Avrupa'daki vatandaşlarımızın başarılarını ve huzurlarını arttırmak için yıllardan beri çalışıyoruz değerli arkadaşlar. Şimdi bu videoda bir gurbetçi olarak Avrupa'da yaşayan veya Almanya'da yaşayan veya Fransa'da yaşayan bir gurbetçi olarak senin engellerin nelerdir? Bunlardan nasıl kurtulursun? Başarını ve huzurunu arttırmak için neler yapman gerekiyor? Sana bu videoda bunları anlatacağım. Bu videoyu sonuna kadar izlersen, iyi takip edersen o zaman Avrupa'da yaşayan bir gurbetçi olarak başarını ve huzurunu nasıl daha fazla arttıracağını öğreneceksin ve hayatına yansıtacaksın. Bak şimdi sen eğer Almanya'da veya Hollanda'da veya Norveç'te yaşıyorsan bir kere maça iki sıfır yenik başlıyorsun. Bunu bir kere kabul et. Bu gerçeği kabul etmen lazım. Ama hocam nasıl? Bak şimdi sana şöyle örnek vereyim. Sen şimdi buradasın ya, Almanya'da yaşıyorsan eğer Almanya'da dışlanıyorsun zaten. Almanya'da yaşıyorsan Almanlar tarafından dışlanıyorsun. Bir kere buradan golü yedin sen. Bir gol yedin. En az bir gol yedin. Seni dışlıyorlar çünkü. Seni kabul etmiyorlar. Çünkü sen onlarla aynı şeyi içmiyorsun. Aynı şeyi yemiyorsun. Aynı şekilde düşünmüyorsun. Aynı olmadığından dolayı bilinçaltı kabul etmiyor. Zaten karşıdaki kişinin bilinçaltı seni kabul etmiyor. Senin normal yürümen bile onlara lap lap, konuşman şap şap. Senin saçın, sakalın, tenin farklı olduğu için kabul etmiyor. Dolayısıyla sen bir kere oradan gol yedin. Burada doğsan bile, entegre olmuş olsan bile bir kere sen golü yedin burada. Sana karşı taraf gol attı. Sadece bu mu? Değil. Bak. Başka? Sen şimdi Türkiye'ye gidiyorsun. Bir yıl çalışıyorsun, para biriktiriyorsun. Hayal kuruyorsun. Memlekette şöyle yaparım, böyle yaparım. Gezerim, dolaşırım, akrabalarımı ziyaret ederim. Bir yıl para biriktiriyorsun. Çalışıyorsun, hayaller kuruyorsun. Memlekete gidiyorsun. Tamam, memlekete gittin. Memlekette sana yine bir gol attılar. Çünkü sen Almancısın. Çünkü sen onların kafasına göre dışarıdan geldin. Hatta dışarıdan mikrop getirdin memlekete. Buradan da gol yedin. Sadece bu mu? Değil. Sen başka yerlerden de gol yiyorsun. Burada yaşadığından dolayı onlar gibi konuşamıyorsun. İlle bir şiven oluyor. Bir eksikliğin oluyor. Dil konusunda da gol yedin. Başka? Okulda gol yedin. Seni mobbing yaptılar. Dışladılar. Okul, eğitim neyse. Veya iş. Bazı insanlar bir sıfır yenik başlıyor oyuna. Bazıları iki sıfır, bazıları üç sıfır, bazıları dört sıfır. Böyle devam edebilirsin. Bu hayatın gerçekleri. Bu gerçeği kabul ediyoruz değil mi? İyi güzel. Peki nasıl başaracağız o zaman? Bu kadar golü yedik. Biz nasıl başaracağız? He.
Şimdi cevabına gelelim. Sen nasıl başaracaksın? Bak bu videoyu sonuna kadar izle. Nasıl başaracağını zaten öğreneceksin. Yavaş yavaş adım adım gidiyoruz. Bir kere sen aynı düzeye gelmek istiyorsan, beraber beraberlik yaşamak istiyorsan en azından o zaman diğerlerine göre daha fazla efor harcaman gerekiyor. Bu gerçeği kabul et. Efor, daha fazla enerji harcaman gerekiyor. Daha fazla yorulman gerekiyor. Daha fazla çalışman gerekiyor. Aynı düzeye gelmek istiyorsan bir futbol maçı gibi düşün ya, gözünün önüne getir. Aynı onun gibi. Daha fazla yorulacaksın. Daha kolay bir yöntem anlatacağım ben sana. Burada daha fazla yorulmadan, daha fazla enerji harcamadan, daha fazla efor harcamadan becerilerini, yeteneklerini kullanarak, akıllı çalışarak daha verimli bir şekilde bu sonuca ulaşmak. Peki, şimdi bu nasıl olur? Ne yapmam gerekiyor? Şimdi yöntemlere gelmeden önce sana birkaç tane örnek vermek istiyorum. Sen sokağa çıktığın an zaten yürürken insanların sana bakışını bilinçaltın hissediyor. Dışlandığını hissediyorsun. Senin özgüvenin yavaş yavaş aşağı inmeye başlıyor. Bindiğin otobüste, girdiğin alışveriş merkezinde, parkta, iş yerinde, oturduğun binada hissediyorsun bunu. Sen hissetmezsen de bilinçaltı hissediyor. Ve senin özgüvenin aşağı inmeye başlıyor. Özgüvenin aşağı iniyor. Kendini daha yorgun hissediyorsun günün sonunda. Bilinmeyen bir duvar var sanki. Camdan bir duvar var. Geçemiyorsun o duvara. Çünkü bilinç altında huzursuz ve özgüvenin düşük. Başarılı olacağına artık inanmıyorsun. Problemler böyle üst üste biriktikçe, büyüdükçe, dağ gibi oldukça sen yalnız olduğunu anlamaya başlıyorsun. Çünkü seni anlayan insan yok. Memleketten birisi geliyor, seni anladığını zannediyor, seni anlıyorum diyor. Ama memleketten gelen bir insanın bakış açısı burası olmadığı için, yani gurbette yaşamadığından dolayı senin problemlerin, asıl problemlerin ne olduğunu bilmiyor, nasıl çözeceğini de bilmediğinden dolayı üstünkörü sadece üstünden nasihat ediyor. Birkaç gün sonra kayboluyor ortada. O sana yardımcı olamıyor. Sen de bu problemler karşısında, bu goller karşısında kendini yalnız hissediyorsun. Çünkü Türkiye'den eğer buraya geldiysen bir damat olarak veya bir gelin olarak buraya geldiysen anneni babanı aradığında, problemlerinden bahsettiğinde onlar o konuları yaşamadığı için seni anlamıyorlar. Gittiğin uzman da seni anlamıyor ve sen yalnız hissediyorsun kendini. Sen kendini tek başına terk edilmiş, ortada bırakılmış, yalnız hisseden bir insan olarak özgüveni düşük bir şekilde öyle ortada duruyorsun. İş yerine gidiyorsun, oradan dışlanıyorsun. Eğitim kurumuna gidiyorsun, oradan dışlanıyorsun. Her taraftan dışlanmış ve tek başına ortada kalmış bir insansın artık. Burada gurbette yaşayan bir insan olarak da en büyük problemin özgüvenin düşük olması. Sebebi bu.
Yediğin gollerden dolayı. Devamlı aşağılanıyorsun, devamlı eziliyorsun, devamlı seni kullanıyorlar. Bir köle gibi düşün. Ya aşırı derecede hırs oluyor sende veya aşırı derecede özgüvenin düşük oluyor. Şimdi gelelim çözümlere. Birinci çözüm nedir? Birinci çözüm sağlıklı özgüven kazanmak. Bakın, sağlıklı özgüven kazanmak. Sağlıklı özgüven dediğim zaman Krüger sendromundan bahsetmiyorum. Hani bu her şeyi yapabilirim, ben uçabilirim diye dokuzuncu kattan aşağı atlamaktan bahsetmiyorum. Özgüven, yani özüne, tamam mı? Güvenmek. Özüne güvenmek nereden geliyor değerli arkadaşlar? Kendine söz verdiği zaman bir insan, senin özün sana söz veriyor ve gerçekleştiriyor senin özün. O zaman özüne ne yaparsın? Güvenirsin. İşte buna özgüven diyorlar. Gerçek özgüven kendine söz geçirmekten geliyor. Söz verdiğin zaman yerine getirmekten geçiyor. Yani disiplin, irade, istikrar. Yani karar verdin, devam etmek. İkincisi, kendini tanıman gerekiyor. Tanımak. Kendini tanımak. Kendini bilmek. Kişiliğini oturtturmak. Karakterini oturtturmak. Ben kimim? Kendini bil ki ömrün zayi olmasın. Senin engellerin nelerdir? Engeller. Senin potansiyelin nelerdir? Duyusal keskinlikle engellerini ve potansiyelini bulmak, kendini tanımak. İlim ilmi bilmektir, ilim kendini bilmektir. Sen kendini bilmezsen o nice okumaktır. Kendini tanıman lazım. Yani en önemli, hayatında en önemli olan insan, onunla tanışman gerekiyor. O sensin. Onunla tanışman gerekiyor. Onu tanımadan kişiliğin, karakterin oturmayacak. Hep kafanda bir boşluk oluşacak. Hep kafanda bir soru işareti olacak. Özellikle Avrupa'da yaşıyorsan, yani ikilem içerisindeysen, bir burası, bir burası, böyle ortadaysan eğer kendini tanıman gerekiyor. Sana Türkiye'de gurbetçi diyorlar, yabancısın diyorlar. Almanya'da da yabancısın diyorlar. Sana sürekli tavuksun diyorlar ama sen kartalsın. Sana günlük istatistiklere göre yirmi iki kere en azından yapamazsın, beceremezsin, sen gurbetçisin, sen yabancısın dediklerinden dolayı, bu telkinlerden dolayı senin özgüvenin düşüyor. Senin kendine karşı güvenin düşüyor ve kendini tanımıyorsun. Kendi tanımını yapamadın daha. O yüzden kendini tanıman lazım artık. Kendini tanıdıktan sonra ayak bağlarından kurtuluyorsun. Senin ayak bağların var çünkü. Seni aşağı çeken bunlar nelerdir? Bunu bulduktan sonra da potansiyelin var. Yani herkesin potansiyeli var. Herkesin yetenekleri var. Bu potansiyelleri kullandıktan sonra işte o zaman Gol atabilirsin. Yani sen potansiyelini açığa çıkarıp kullandığın vakit, hayatına yansıttığın zaman işte o zaman başarırsın. Başarını o zaman arttırırsın. Çok verimli, rahat bir şekilde hedefine ulaşırsın. Normal insanlar on adımda varıyorsa sen oraya bir iki adımda varırsın. Sen onlardan daha fazla çalışmak yerine akıllı çalışarak, potansiyelini kullanarak hedeflerine hızlı bir şekilde ulaşabilirsin. Sen başta hani gol yemiştin ya, dört sıfır başlamıştın ya, yedik başlamıştın ya. Şimdi sen potansiyelini kullanarak sekiz gol atabilirsin. sekiz dört onların önüne geçebilirsin. Sollayabilirsin onları. Kendini tanıyacaksın, engelleri bulacaksın, potansiyelini kullanacaksın. Seni aşağı çeken engeller var değil mi? Bu engeller nelerdir? Bak çok basit anlatacağım şimdi. Senin arabanın tekeri patlak. Bir tanesi patlak. Bu senin engelin değil mi? İleri gitmene engel. Hızlı gitmene engel. Sen dört tekerin bir tanesi patlak olduğu zaman otuzda gidersin ama herkes yüzde gidiyor otobanda. Sen otuzda gittiğin için yavaş gidersin değil mi? Bu bir engel. Peki bu engeli ortadan kaldırırsan, yani tekeri değiştirirsen o zaman sen de hızlı gidersin. Sen de yüz kilometre hızla otobanda ilerlersin. Dolayısıyla engeli ortadan kaldırman lazım. Yani seni aşağı çeken, senin hızını yavaşlatan neyse bu engeli ortadan kaldırman gerekiyor. Engeller dediğimiz zaman tabii en önemlisi kafadaki kilitler. Tamam mı? Düşünce yapısı, yanlış düşünceler, sana yüklenen hipnoz kelimeleri, sen yapamazsın, beceremezsin diye sana yüklenen kilitleri bulup açmak, kendini tanımak. Bu kilitler geçmişte yaşadığın, burada yediğin goller de olabilir. Yaşadığın travmalar olabilir. Geçmişte yaşadığın, buraya ilk geldiğinde yaşadığın ırkçı saldırısı olabilir. Geçmişte yaşadığın sıkıntılar olabilir. Kafandaki kilitleri oluşturur bunlar. Bunlardan kurtulursan engeli kaldırırsın ve potansiyelini o zaman kullanabilirsin. Şunu söyleyebilirsin ama hocam ben hatırlamıyorum ki, öyle bir şey yok. Ben öyle bir sıkıntı yaşamadım. Benim kafamda kilitler yok. Evet, bilinçli düzeyde bunu hatırlayamayabilirsin. Ama bilinç altında onlar orada kayıtlı duruyor. O bilinç altındaki travmalar orada durduğu müddetçe adım atamıyorsun. İşte başarısızlığın sebebi bu. Biraz önce dediğim gibi kafandaki kilitlerden kurtulacaksın. Şimdi buraya iyi odaklan. Şu gördüğün iki tane çözüm var, tamam mı? Bunları uyguladığın zaman harekete geçeceksin. Özgüveninle beraber kendini tanıyacaksın. Engellerini ortadan kaldıracaksın. Potansiyelini bulup hayatına yansıtacaksın. Akıllı, verimli çalışarak arzuladığın başarıya ulaşacaksın. Arzuladığın huzura ulaşacaksın. Günün sonunda bunları yapınca senin değerin artacak. Bir altın gibi düşün.
Senin insanların arasında saygınlığın artacak. Sana daha çok değer verecekler. Senin kendine güvenin artacak. Öz saygın artacak. Öz saygın ve özgüvenin artınca zaten bakış açın değişecek. Kafandaki çerçeve değişecek. Kilitler kalkacak. Kafandaki bu güzel düşünceler de haliyle senin davranışlarına yansıyacak. Böylelikle başarıya rahat bir şekilde ulaşabileceksin. Ve en önemli yaptığın büyük hatalardan bir tanesi seni anlamayan, seni bilmeyen, senin yaşadığın hikayeye ayak uyduramayan, yaşadıklarını bilmeyen, yani hiçbir tecrübesi olmayan birisine gidip bu konuda yardım istemek. Yani aynı dili kullanmıyorsun, aynı dine sahip değilsin, aynı kültüre sahip değilsin, aynı tecrübeye sahip değilsin. Gidip o uzmana başvurman, ondan yardım istemen en büyük hatalardan bir tanesi. Çünkü memleketten birisi geliyor, sana yardımcı olacağını söylüyor ama senin yaşadıklarını hiç yaşamamış, bilmiyor, empati yapamıyor. Çünkü memleketten geldi. Senin yaşadıklarını yaşamadı ki. Oradaki problemler daha farklı, buradaki problemler farklı. Dolayısıyla memleketten gelen bir insan sana yardımcı olamıyor. Ve buna rağmen sen gidip de ondan yardım istiyorsun. En büyük hatalardan bir tanesi bu, zaman kaybı. Başka? Senin dilinden konuşmayan bir uzmanın yanına gidiyorsun. Senin inançlarını bilmeyen, yaşamayan, anlamayacak bir insan onun yanına gittiğinde kendini ona izah edeyim derken daha çok yoruluyorsun. Senin yaptıkların ona çok saçma geliyor. Kültür farklı olduğundan dolayı. Senin problemlerin çözülmüyor. Çözülemiyor ki. O kişinin uzmanlık alanı değil. Aynı dili kullanmıyorsun çünkü. Ve senin en büyük hatan bu. Sana uymayan bir uzmanın yanına gitmek. Yani kaş yapayım derken göz çıkarmak. Bunun sonucunda da hayal kırıklığına uğramak. Bu da üçüncü tavsiyem, senin dilinden olan uzmana gitmek. Aynı dili kullandığın, aynı inanca sahip olduğun, seni anlayan, senin yaşadıklarını yaşayan birisi olması gerekiyor. Doğru uzmanı seçmek. Bunları, şu saydıklarımı hayatına yansıtırsan işte o zaman gerçekten arzuladığın başarıya ulaşabilirsin. Arzuladığın huzura ulaşabilirsin. Bu şekilde binlerce insan arzuladığı hedefe ve başarıya ulaştı. Bu saydığım adımları atarsan o zaman iş hayatında daha başarılı oluyorsun. Meslek konusunda daha başarılı oluyorsun. Sağlık konusunda sağlıklı düşünebildiğin için, geceleri rahat uyuyabildiğin için daha sağlıklı oluyorsun. Aile konusunda daha huzurlu ve mutlu oluyorsun. Bununla beraber özgüvenin arttığı için kişilik bakımından, karakter bakımından daha güçlü oluyorsun. Bunları eğer uygularsan. Biz yıllardan beri Almanya'dan tüm Avrupa'ya Bu konularda yardımcı oluyoruz. Kendilerini gerçekleştirip başarılarını arttırmaları için, huzurlarını arttırmaları için onlara yardımcı oluyoruz. Binlerce insan nasıl başardıysa sen de başarabilirsin. Yani her insanın içerisinde potansiyel var. Herkes başarabilir. Sen de başarabilirsin. Sadece burada yapman gereken kendini keşfetmek için harekete geçmek. Eğer binlerce insana yardımcı olduğumuz gibi sana da yardımcı olmamızı istiyorsan o zaman bizimle iletişime geçebilirsin. Bizimle iletişime geçebilmek için videonun altındaki linke tıkla, formu doldur ve gönder. Hoşça kal.